Evet, şu ana kadar oynanan maçlarda alınan toplu sonuçlar bu şekilde ekranlarda. Sevgili seyirciler, Beşiktaş M K Ankaragücü'nü iki sıfır yenmişti Cuma günü. Cumartesi günü oynanan maçlar ekranlarda. Bugün Galatasaray Pendikspor'u dört bir mağlup etti. Yine gündüz Başakşehir Çaykur Rizespor'u iki sıfır, Antalyaspor Hatayspor'u iki bir, Gaziantep Futbol Kulübü de Kasımpaşa'yı iki sıfır mağlup etti. Haftanın kapanışı Sivasspor Fenerbahçe maçıyla yarın saat yirmide gerçekleşecek. Peki puan durumu nasıl oluştu? Galatasaray doksan puana ulaştı ve maç fazlasıyla beş puanlık farkla zirvede. Fenerbahçe seksen beş puanla ikinci sırada. üç puanlı sisteme geçildiğinden bu yana bin dokuz yüz seksen yedi seksen sekiz sezonunda doksan puanla sezonu tamamlamış hocam Galatasaray. otuz sekiz maç doksan puan, otuz üç haftada o rekorunu egale etmeyi başardı Galatasaray. Gerçekten muazzam bir performans ortaya koyuyor. Hem Galatasaray hem Fenerbahçe. Trabzonspor Kayserispor'u yendi, elli beş puana yükseldi. Beşiktaş da elli bir puana çıktı Ankaragücü galibiyetiyle. Ligin dibine bakalım. İstanbulspor on altı puanda lige veda etti. Pendikspor, Hatayspor ve Karagümrük şu anda düşme hattının içinde yer alan takımlar sevgili seyirciler. Peki Galatasaray Pendikspor maçının detaylarına bakalım. dört birlik galibiyet Galatasaray. Ligde üst üste on dördüncü maçını kazandı. Geçen sezonda benzer bir seri yakalamıştı. O rekoru egale etti Galatasaray. Evinde de üst üste yirminci galibiyet oldu. Mauro Icardi otuz beş güzel bir gol attı ceza alanı dışından, takımını öne geçirdi. Abdülkerim Bardakçı farkı ikiye çıkarttı. Dries Mertens ikinci yarıda durumu üç sıfıra getirdi. seksen beş Alparslan durum üç bir oldu. doksan artı dört Kerem Aktürkoğlu penaltıdan skoru tayin etti ve Galatasaray mücadeleyi dört bir kazandı. Direnç Tonusluoğlu karşılaşmanın hakemiydi. VAR'da da Daniele Paterna vardı, İtalyan hakem. Hocam önce bir maçı değerlendirelim. Dilerseniz ardından pozisyonlar.
Daniele Paterna.
<laughs> Güzel değil mi hocam? Ağza oturuyor.
Yani bilmiyorum.
Daniele Paterna.
E, genellikle İtalya maçlarını bugün de dahil olmak üzere anlatan sensin.
Evet hocam.
E, sen ağza yakışıyor mu yoksa yapışıyor mu? <laughs> Sen karar ver ona.
Peki hocam nasıl bir maç izledik?
Şöyle, geçen hafta e, Galatasaray'ın üç puan almasında başrol oynayan Barış ile birlikte Ziyech'in bu hafta performanstan dolayı olsa gerek e, Kerem'i yerine kadroya dahil edilerek maça başladı. Hiç cezalı ve sakat oyuncusu da yoktu. Okan Hoca'nın tercihi bu yöndeydi. Fakat ilk otuz dakika özellikle Pendikspor'un orta sahasının e, belli bir üstünlüğü vardı Galatasaray'a karşı orta saha. Ve kanatlar tam istedikleri bir kullanamadı. Ziyech'in defansa yardım edememesi, Kaan'ın tedirgin olup bindirme yapamaması, öbür tarafta Serkan Halil'in Barış ve Köln'e aldıkları önlemler otuz dakika biraz kısır ve verimsiz Galatasaray adına geçen e, bir ilk yarının sürecinden sonra baktı olmadı. Icardi gibi e, bir klas futbolcu orta sahaya geldi. Topu aldı, atağı başlattı, e, kenara attı. Mertens'ten topu tekrar geri aldı. Tek topta ceza sahası dışından e, adına yakışır klaslı bir vuruşla kilidi açtı, kapıyı açtı. İkinci golde de korner öncesinde yine Icardi'nin rol oynadığı bir pozisyon vardı. Bardakçı'nın attığı kafa evet. golünde. E, ikinci yarıda e, biraz daha Pendikspor'un gole ihtiyaç duyması, e, Galatasaray'ın da açık oynayan Pendik'e karşı e, pozisyonları yakalaması. İlk yarıyı baz aldığımızda daha pozisyonu olan, e, daha kale önlerinde e, futbolcuları ve oyunu gördüğümüz bir ikinci kırk beş dakika izledik. E, ilk yarı itibariyle e, Icardi kapıyı açtı. E, Kerem Aktürkoğlu da kapıyı kapadı. Burada hem üçüncü golde Kerem Aktürkoğlu'nun tacı hızlı başlatması, oynaması, e, hem penaltı öncesinde verdiği pas ve attığı penaltıyla da ikinci yarı imzası da Kerem Aktürkoğlu atmış oldu. E, aslında e, çok kolay bir maç gibi gözüküyor olsa da e, benim şahsi fikrim e, bu, bu virajda şampiyonluk konuda bu maçlar çok e, tehlikeli ve zor maçlardır. Yani Icardi gibi bir farkın olmasa ilk yarı itibariyle bu skor sıfır sıfır ile kapansa ikinci yarı çok farklı bir senaryo izleyebilirdik. Çünkü e, Pendik'in direnci ve özgüveni daha da artacaktı. Ama gücü otuzuncu dakikaya kadar yetti. Sonra kalite farkı ortaya çıktı ki hani bireysel bir kalite netice itibariyle ve e, şampiyonluk yolunda bu virajda Galatasaray e, dört birlik bir skorla üç puan aldı ve yoluna devam etti.
Icardi dediğiniz hocam üst üste beş maçta ligde gol atıyor Icardi ve son yedi maçın altısında gol attı. Yani biraz son düzlükte ritim buldu gibi sanki.
Ya Icardi, ben şöyle diyorum, hani bazı e, takımların yani santrofor dediğimiz ileri uçta oynayan, kelime anlamıyla ileri uçta oynayan kişi. Dolayısıyla hani gole yönelik kişi. Kimilerin golcüleri, kiminde Icardi'si var. Yani ben santrofor iki ayrılsa golcü ve Icardi olarak ayrılır. Yani çok e, maç içerisinde e, hiç beklemediğin bir zamanda, hiç beklemediğin bir an ve takım hiçbir şey yapmıyorken bile Icardi'nin bir şeyler yapabilme ihtimali her zaman seyirciyi diri tutuyor bence Galatasaray taraftarı olarak.
E, taraftarı diri tutuyor. E, o yüzden hani e, çok böyle ölü toprağa serilmiş bir takım bile seyrederken Icardi farkı her zaman skor anlamında, öne geçirme anlamında veya takımı canlandırma anlamında büyük bir kalite ve fark. O yüzden hani Icardi'nin farkı bugün de gözüktü. İlk yarı itibariyle kapıyı açtı. E, Kerem Aktürkoğlu da kapadı.
Peki pozisyonlara geçelim dilerseniz hocam.
Geçelim.
Ee, Direnç Tonusluoğlu maçın hakemiydi. Bir kez daha hatırlatalım. VAR'da da Daniele Paterna vardı. Ee, ilk pozisyonumuz seksen, on sekizinci dakikadan e, Sequeira ile Hakim Ziyech'in mücadelesi. Pozisyonu yukarıdan biz de izliyoruz şimdi, arkadaşlarım oynatacak. Evet. Pozisyon yukarıda henüz video olarak gelmedi.
Arkadaşlar e, iptal ettiğimiz e, pozisyonu koyuyorsunuz. Yayın öncesinde e, ikiden başlayacağımızı söyledik. bir ile üçü almıyoruz.
Evet, bu. Evet, videoyu da bir rica edebilirsek. Bu pozisyon hocam Sequeira'nın Ziyech'e müdahalesi. Bu donuk kare hocam. Video az sonra. Evet, video da şu anda hazır.
Evet. Burada arkadan bir ayağa basma ve gecikmiş müdahale.
Hı hı.
E, açıkçası hani buna benzer bir e, pozisyonda e, kart kullandı maç içerisinde. Bu kartı kullandıktan önceki bir pozisyon ilk yarıda. E, burada da e, gecikmiş bir müdahale olarak bu ayak basmayı yardımcının yardımıyla vermesi gerekirdi.
Burada kart çıkmadı.
Evet.
Peki bu pozisyonda kart çıkmadı. Bir sonraki pozisyonumuz kırk dördüncü dakika dört numaralı pozisyon. Murat Akça'nın sarı kart gördüğü pozisyon ki maçtaki ilk kart da bu pozisyonda çıktı hocam. Pozisyon ekranlarda burada Murat topla birlikte çıkmak isterken yaptığı hareket. Faul devamı sarı kart.
Şimdi biz yukarıdan izliyoruz. Çok net bir şekilde e, kolunu açarak, kural dışı kullanarak e, yüze bir müdahalesi var. Bu yüze müdahalesinin şiddeti şudur budur. Hani bu teması kolun da zaten şeklini gördüğünde niyetini de anlıyorsun. Engellemek için kural dışı kullanıyor. Net bir sarı kart.